Our teeth.
Dişlerimiz. Ya olmasaydı ne yapardık?
What would we do without them? We bite and chew our food with them.
Besinleri onlarla ısırır ve çiğneriz.
We smile with them.
Gülmemizde bile onların katkısı vardır.
Teeth are so important that if we begin to lose them, we quickly replace them with dentures.
Dişler öylesine önemlidir ki dişsiz kalanlar derhal takma bir dişle onların eksikliğini gidermeye çalışırlar.
There are two parts to the tooth, the crown and the root.
Diş iki ana bölümden oluşur. Diş tacı ve kök.
The crown is the exposed part of the tooth.
Taç, dişin dışarıdan görünen kısmıdır.
It's encased in enamel, a hard substance that gives the tooth its white, shiny appearance.
Dişi soğuk, sıcak gibi dış etkenlerden ve çiğneme sırasındaki baskıdan koruyan mine, çok sert ve yoğun bir doku olup dişe parlak beyaz görünümünü verir.
Enamel protects the tooth and shields it from outside elements like temperature variations and the pressure exerted by chewing. Under the enamel is dentin, the main component of the tooth.
Minenin altında dişin büyük bölümünü oluşturan dentin vardır.
It is yellowish in color.
Sarımsı renklidir.
Tooth color is determined by the color and thickness of the dentin in relation to that of the enamel.
Mineden daha yumuşak olup rengi ve kalınlığı dişin rengini etkiler.
The center of the tooth is composed of dental pulp, a soft tissue containing the blood vessels which nourish the tooth.
Dişin orta bölümünde dişi besleyen ince kan damarlarından ve bir sinirden oluşan diş özü odacığı vardır.
The root of the tooth is embedded in a solid alveolar bone, composed of bony tissue and attached to the tooth by elastic fibers called periodontal ligaments.
Kök, diş etinin altında kalan ve diş çevresi zarının lifsiz çene kemiklerinde diş yuvası çıkıntısına tutunan bir bölümdür.
The root is protected by the gum, also known as the gingiva, which prevents infectious agents from penetrating.
Diş etleri, diş kökünü enfeksiyon nedeni olabilecek mikroorganizmalardan ve dış etkenlerden korur. Bir yetişkinde normal olarak otuz iki diş vardır.
Normally, an adult has thirty-two teeth. There are eight incisors at the front of the mouth, four on top and four on the bottom, which are used to slice food.
Her çenenin önünde dörderden sekiz diş vardır ki bunlar kesici dişlerdir ve besinleri koparmaya yararlar.
On either side of the incisors are the canines, four in all, which serve to tear up food.
Kesici dişlerin yanındaki köpek dişleri besinleri parçalamakta kullanılır.
Then there are eight premolars and twelve molars, which are used to crush and grind the food.
Sonra besinleri çiğneyen dörder küçük azı ve altışar büyük azı yer alır.
When a child is around three years old, teething should be just about complete.
Bir çocuk üç yaşına geldiğinde diş çıkartma tamamlanmıştır.
Children have twenty primary teeth, four incisors, two canines, and four premolars on both the upper and lower jaws.
Her bir çenede dört kesici, iki köpek ve dörder de azı dişi olmak üzere yirmi süt dişi vardır.
Even though these first teeth, also known as milk teeth or baby teeth, will fall out before long, parents should not underestimate the seriousness of any damage to them.
Her ne kadar bu süt dişleri kısa zamanda düşecekse de bunları da özenle korumanın gerekli olduğu gözden uzak tutulmamalıdır.
It can lead to problems in a child's development, such as poor chewing habits, insufficient space for the permanent teeth, or speech disorders.
Bu dişlerdeki bozukluklar yanlış çiğneme alışkanlığı, konuşma bozuklukları ve gelecek kalıcı dişlere yeterli yer kalmaması gibi olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bebekler ve çocuklar tatlı ile beslenmemeli, emziği tatlı suya batırma gibi yöntemlere başvurulmamalıdır.
Babies should not be fed sugary foods, such as a honey-coated pacifier. If tooth decay reaches an advanced state, the dentist may be obliged to extract teeth.
Dişteki çürüme belli bir aşamaya gelirse süt dişini de çekmek gerekebilir.
At around the age of six, the permanent teeth begin to erupt.
altı yaş civarında kalıcı dişler belirmeye başlar. on dört on beş yaşlarında çene kemikleri tam olarak teşekkül etmiş olup, kalıcı dişlerin tamama yakını çıkmıştır.
By the age of fourteen or fifteen, the jawbones are fully grown and most of the permanent teeth have come in. The wisdom teeth appear a few years later, between seventeen and twenty.
Akıl dişi denilen azılar biraz daha geç, genellikle on yedi ila yirmi yaş arasında çıkar.
Among adults, tooth loss is by no means inevitable.
Yetişkinlerde dişlerin korunması sanıldığı kadar zor değildir ve dört basit uygulamayla dişler sağlıklı olarak korunabilir.
It's possible to maintain healthy teeth with four simple strategies: good oral hygiene, a healthy diet, certain preventive measures, and regular visits to the dentist.
Bunlar ağız temizliği, sağlıklı beslenme, koruyucu önlemler ve periyodik olarak diş kontrolüdür.
Bir şeyler yediğimizde ince, beyaz, şeffaf jelatinimsi bir tabaka dişleri ve diş etlerini kaplar.
Every time we eat, a thin, whitish or transparent gelatinous film accumulates on the teeth and gums. This is dental plaque.
Bu yemek artıkları ve bakterilerden oluşan bir tabakadır ve zamanla diş minesine zarar verecek şekilde asit ifraz eder.
It consists of bacteria and food particles which secrete acids strong enough to the enamel of the teeth. That's why it's best to brush the teeth after every meal.
Bir şeyler yedikten sonra diş fırçalamanın gerekliliği bundandır.
Let's watch as this dental hygienist demonstrates good brushing techniques.
Diş fırçalamanın nasıl yapılması gerektiğine bakalım.
It's important to brush all regions of the mouth, including the inner surface of the teeth.
Dişlerin iç tarafları dahil her tarafının fırçalanması esastır.
Place the toothbrush at an angle close to the gum, massage gently, then lift the brush in a sweeping motion.
Fırça diş etine olabildiğince yakın yerleştirilir ve yumuşak hareketlerle geniş geniş sürtülür.
Be sure to place the toothbrush at a forty-five degree angle near the gum to stimulate it properly before sweeping upwards.
Diş fırçası diş etine kırk beş derecelik açıyla tutularak fırça yukarı çekilir.
The top surface of the molars and premolars must also be cleaned using the same motion on the lower jaw and on the upper jaw.
Azı dişler aynı şekilde ve hiçbir yanı ihmal edilmeden fırçalanmalıdır.
But good brushing techniques alone are not enough to dislodge all dental plaque.
Ama dişlerin doğru yöntemle fırçalanması üzerlerindeki plakanın tamamen temizlenmesi için yeterli değildir.
The bristles of the toothbrush are unable to penetrate the spaces between the teeth. For between teeth cleaning, dental floss must be used.
Diş fırçasının kılları diş aralarına girmeye uygun değildir.
Dental floss is inserted gently between the teeth, just to the surface of the gums, rubbed against the tooth, then lifted out.
Buraları temizlemek için floş da denilen diş ipi kullanılmalıdır. Diş ipi yavaşça diş arasına sokulur ve diş etine kadar olan bölge bir aşağı bir yukarı temizlendikten sonra çıkarılır.
Healthy teeth also come from a healthy diet.
Sağlıklı dişlerin en önemli şartı sağlıklı beslenmedir.
Calcium, found mainly in milk and milk products, is very important, especially for young children whose teeth are not completely calcified.
Süt ve sütlü ürünlerde bulunan kalsiyum özellikle çocuklar için çok önemli bir maddedir.
Eating hard foods like apples and carrots is highly recommended as a means of stimulating the gums.
Havuç, elma gibi sert besinler yemek, diş etlerini güçlendirmek açısından faydalıdır. Şekerli besinlerden kaçınmalı ya da hiç olmazsa tüketimi sınırlandırılmalıdır.
Consumption of sweet foods should be avoided, or at least limited, because sugar is a significant factor in tooth decay.
Çünkü şeker, diş çürüklerine neden olan ana maddedir.
Sugars combined with bacteria in the plaque can lead to tooth decay.
Diş plakasında bulunan bakterilerle şekerin karışımı, diş minesini yıkıma uğratan asidin oluşmasına neden olur.
Several preventive measures also help keep teeth healthy.
Dişlerin sağlığı için koruyucu birçok önlem vardır.
For example, the use of fluoride, especially for children, is recommended by the dental profession because it helps reduce tooth decay.
Örneğin florit kullanımı, bu maddenin çürükleri önleyici niteliği nedeniyle özellikle çocuklarda şiddetle tavsiye edilir.
More than half of all cavities form in the grooves on the grinding surface of the teeth.
Çürüklerin yarısından çoğu dişin çiğneyen iç kısımlarında oluşur.
Because toothbrushing is not always sufficient to dislodge the plaque that forms there, dental sealant may be necessary.
Bunun nedeni diş fırçalamanın buradaki birikimleri temizlemekte yeterli olmamasıdır.
Here, the dentist applies a resin to the groove in order to prevent cavities from forming.
Dişlerin zaman zaman diş hekimince temizlenmesi gerekebilir.
Bazı spor türleri dişler için ciddi tehlikeler taşır.
Certain sports present a special risk of accidents which can damage the teeth. Adequate protection measures are essential.
Bu sporları yapanların gerekli koruyucu önlemleri almaları gerekir.
Two types of protectors are available, the extrabuccal protector and the intrabuccal protector.
Biri ağzın içinde, biri dışında olmak üzere iki farklı koruyucu yöntem vardır.
The extrabuccal protector is an external protector like the mask attached to a hockey helmet.
Hokey oyuncusunun kaskının önündeki koruma, dıştan korumaya örnektir.
The intrabuccal protector is a device which fits around the teeth and is worn inside the mouth.
Ağzın içindeki koruyucu, dişleri saran bir aygıttır.
It absorbs shocks between the teeth and protects the lips, tongue, and cheeks from being cut by the
Dişlerin birbirine çarpmasının etkisini azaltmanın yanında dudak, dil ve yanakların dişler tarafından zedelenmesini önler.
Last but not least, healthy teeth can be maintained by regular visits to the dentist.
Bunların yanı sıra en önemli koruma tedbirlerinden biri de düzenli olarak diş hekiminin kontrolünden geçmektir.
A child's first visit should take place at around the age of three.
Bir çocuk üç yaşından itibaren diş hekiminin kontrolünden geçmelidir.
At that point, the dentist can detect any abnormalities in the position of the teeth that can be corrected to facilitate growth of the permanent teeth.
Dişlerin konumundaki herhangi bir bozukluğun saptanıp kalıcı dişlerin düzgün çıkmasını sağlayacak önlemler ancak bu dönemde alınabilir.
At five and a half or six years, the dentist takes an X-ray of the dentition to verify the development of the permanent teeth.
beş ila altı yaş civarında alınacak bir röntgen dişçiye kalıcı dişlerdeki gelişmeyi gösterecektir.
A visit to the dentist every six months is recommended for regular professional cleaning and to quickly detect any sign of tooth decay.
Periyodik doktor ziyaretlerinin altı ayda bir olması tavsiye edilir. Böylece dişler hekim tarafından temizlenir ve bir çürüme başlangıcı varsa basit bir tedaviyle çürüme giderilir.
Orthodontics is the branch of dentistry that treats malalignment or faulty positioning of the teeth and jaws.
Ortodonti dişlerdeki biçim bozuklukları ve diş yüz uyumsuzluklarını önleme ve düzeltmeyi amaçlayan diş hekimliği dalıdır.
Adults as well as children and adolescents can benefit from orthodontic treatments, but it's preferable to tackle the problem as early as possible.
Çocuklar kadar yetişkinler de ortodonti tekniklerinden yararlanabilirler. Ama asıl olan sorunu olabildiğince genç yaşlarda çözmektir.
Dental malalignment has several causes.
Dişlerin düzgün çıkmamasının değişik nedenleri vardır.
The problem could arise after the premature loss of a primary tooth, or as a result of a bad habit, like sucking the thumb as late as the age of five.
Bir süt dişinin erken ya da geç çıkması, parmak emme gibi kötü alışkanlıkların dört ila beş yaşlarına kadar sürmesi bunların arasındadır.
In some cases, the orthodontist cannot intervene until the adolescent growth period has ended.
Bazı hallerde ortodonti uzmanı çocuğun belli bir gelişme düzeyine gelmesine kadar müdahale etmeyebilir.
Examples of this type of dentition problem are when the lower jaw protrudes with respect to the upper jaw, or the opposite case, when the upper jaw protrudes with respect to the lower jaw.
Üst çenenin alt çeneye oranla çıkıntılı olması ya da bunun tam tersi olan bir durumun düzeltilmesi için kemik oluşmasının beklenmesi gerekir.
The main culprit in tooth decay is dental plaque.
Diş çürümelerinin baş suçlusu dişlerdeki plak tabakasıdır.
The bacteria it contains secrete acids which attack and perforate the enamel.
Orada üreyen mikroorganizmaların şekeri parçalamasıyla ortaya çıkan asit diş minesini eriterek deler, dentin katmanındaki proteinler enzimlerin etkisiyle parçalanır ve diş özü odacığına kadar ilerler.
If the tooth is not treated, the cavity will penetrate to the dentin and progress towards the pulp. It's when the pulp becomes inflamed that a painful toothache can happen. If the patient does not consult a dentist, the inflammation may turn into an abscess.
Mikroorganizmaların başlattığı iltihaplanma buradaki sinirlere değince ağrı başlar. Bu duruma müdahale edilmezse sonuçta bir apse oluşur.
In order to treat the cavity, the dentist first drills out the decay with an instrument called a burr, then shapes a smooth contour to retain the filling.
Diş hekimi çürüğü tedavi için önce dişteki çürüğü özel bir aygıtla temizler ve dolgu yapmak için uygun bir zemin hazırlar.
These two operations are performed under local anesthetic, so the patient feels no pain.
Bu işlemler lokal anesteziyle yapıldığında acı vermez.
The last Stage is filling the cavity.
Bundan sonra çürük dolgu malzemesiyle doldurulur.
The dentist chooses between two types of material, amalgam or composite resin.
Dolgu malzemesi olarak malgama ya da reçine karışımı kullanılır.
Amalgam is an alloy of non-precious metals with mercury.
Malgama, civa ile başka bir maddenin karışımından elde edilir.
It's used to fill cavities in the premolars and molars.
Daha çok azı dişlerin dolgusunda kullanılır. Bu şekilde yapılan dolgu on beş ila yirmi yıl kadar dayanır.
This type of filling lasts between fifteen and twenty years.
Reçine karışımı ön dişlerde kullanılır.
Composite resin is mainly used for restoration of the front teeth.
Bu tercihin nedeni bu malzemeye normal diş renginin verilebilmesidir.
Because this material can be colored to merge with the natural tooth color, it has an advantage over amalgam in terms of appearance. It's made of a combination of inert materials reinforced by quartz particles and remains pliable during the entire time the dentist is working on the tooth.
Bu malzeme dişçi dolguya son şekli verinceye kadar da yumuşaklığını korur. Dolgu son şeklini aldıktan sonra hekim mavi bir ışık çıkartan özel bir aygıtla bu maddeyi sertleştirir.
When restoration is complete, the dentist hardens the resin using a lamp that produces a beam of blue light.
Günümüzde dolguda lazer tekniği de kullanılmaktadır.
Periodontal disease is the deterioration of the gums and bony tissues around the teeth.
Periodonti dişleri çevreleyen yumuşak dokunun iltihabıdır.
This condition, sometimes referred to as gum disease, causes seventy percent of adult tooth loss.
Diş eti sınırının altında bakteri plakasının birikip komşu dokuları aşındırmasıyla başlayan bir diş eti hastalığıdır ve diş kayıplarının yüzde yetmişine sebep olur.
Dental plaque is the main cause. If plaque is not removed within twenty-four hours, it hardens and transforms into tartar, a hard granular substance that can only be removed by a dentist or dental hygienist.
yirmi dört saat içinde temizlenmeyen bakteri plakası sertleşerek diş taşını oluşturur. Bu da ancak diş hekimi tarafından temizlenebilir.
Tartar accumulates in the groove between the gums and the tooth.
Diş taşı dişle diş eti arasında oluşur.
Over time, deposits of tartar lead to a deterioration of the gingival and periodontal tissues.
Zamanla bu diş eti ve dişleri çevreleyen yumuşak dokuları yıkıma uğratır.
This patient is having a thorough cleaning called scaling, a procedure which removes tartar and allows gum inflammation to be resorbed.
Diş hekimi bu hastanın diş taşlarını ve diş eti iltihabını tedavi ediyor. Bu bozulmanın görünen belirtileri azdır.
There are few visible signs of periodontal disease.
Genellikle diş etlerinde bir kanama ile başlar.
The first is often bleeding of the gums.
Diş fırçalanması sırasındaki diş eti kanamaları hiçbir zaman olağan karşılanmamalıdır.
Bleeding which occurs when the teeth are brushed or flossed should never be considered normal.
Ayrıca diş etlerinde kızarma ve şişme görülür.
The gums may also become red and swollen. They may be sensitive to the touch and seem to separate from around the tooth.
Dokunmaya karşı hassasiyet vardır. Diş yuvasında gevşeme görünür.
These are warning signs of gingivitis or inflammation of the gums.
Bunlar önemli ve dikkate alınması gereken belirtilerdir.
If not detected in time, gingivitis may progress to the more serious periodontitis.
Zamanında önlem alınmamasının ciddi sonuçları olacaktır. Zamanla diş etinin iltihaplı kenarı çekilmeye başlar, diş kökünü açıkta bırakır, diş yuvası kemiği de yıkıma uğrayarak gevşer ve diş düşer.
This disease is characterized by the enlargement and deepening of the gingival groove as the tissues recede from the tooth surface. Pockets form in this space, filled with rapidly multiplying bacteria from dental plaque. The alveolar bone can easily become contaminated, and the tooth or group of teeth may become loose or even fall out.
But tooth loss is not an inevitable part of aging.
Diş kaybı, yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu değildir.
Good oral hygiene is necessary for healthy teeth and should be practiced daily.
Doğru sağlık önlemleri dişleri korur. Dişleri doğru fırçalamak, diş ipiyle temizlemek, sağlıklı bir beslenme ve diş hekimine yapılacak düzenli ziyaretler bu önlemlerin en önemlileridir.
This includes proper brushing technique, doesn't take much time, daily use of dental floss, it's not only for children, and a healthy diet, today and every day, as well as regular visits to the dentist.
Böylece dişler yaşam boyu sağlıklı kalabilir.
By following these guidelines, it should be possible to keep your natural teeth all your life.